Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün tek porsiyonluk köstebek pastalar yapacağız. Bu tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Pastamın keki için malzemelerim 3 tane yumurtayı çırpma kabıma alıyorum. 1 su bardağı toz şeker katarak yumurtayla toz şekeri güzelce çırpalım. Hemen çırpma kabıma 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, ve 1 paket kabartma tozuyla 1 paket şekerli vanilin. Hepsini süzgecimden geçiriyorum. Bu arada fırınımızı da ön ısıtmaya alalım ve aldığınca un katacağız. Öncelikle çok az bir un katarak, evet, önce bir çırpalım. Evet, kek hamurumuzu tepsimize alalım.
Hamurumuzu 180 derecede fırında pişirmek üzere fırınıma alıyorum. Evet, kekimizin kreması için yoğun bir krema yapacağız. Öncelikle 1 su bardağı toz şekeri tencereme alıyorum. 6 kaşık un katacağız kremamıza. Ve 1 litre sütten, 1 kilo sütten 1 çay bardağı ayırıyoruz. Geri kalan sütümüzü de yine tenceremize alalım. Karıştırarak kremamızı koyu bir kıvam alana kadar pişirelim. Hemen altını kapatıyorum. Evet, altını kapattığım yoğun kremamın içerisine bir paket vanilyayı katıyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Kremamızı ara ara karıştıralım, kaymak tutmasın. Soğumaya bırakalım. Bir fırınımdan aldım, hemen soğumaya bırakıyorum. Evet, pişen kremam soğuduktan sonra içerisine bir paket krem şanti katıyorum. Toz krem şanti. İkisini beraber çırpacağım. Önce şöyle bir karıştırayım. Gördüğünüz gibi kremam oldukça yoğun. Kekin arasında durması için yoğun olması gerekiyor. Evet. Mikserimle çırpmaya başlıyorum. Elime bir su bardağı alacağım. Su bardağıyla keklerimi çıkartacağım kalıp şeklinde ve suya batırarak bunu yapacağım. Evet, su bardağımızı suya batırarak keklerimizi çıkartalım. Sürekli batıralım suya.
Sürekli suya batırarak bu işlemi sürekli tekrar ederek keklerimi kalıp şeklinde çıkarıyorum tepsiden. Evet, şu şekilde. Çıkardığım keklerimin üstüne ben kremamdan süreceğim yoğun bir şekilde. Şu şekilde sürüyorum. Gördüğünüz gibi kremam gayet yoğun. Evet. Keklerimi servis tabağıma alıyorum. Evet, kalan keki de elimizle ovalayalım. Ve servis tabağındaki kekimizin üzerine süsleyelim bunlarla, kapatalım. Gördüğünüz gibi köstebek pastalarımız ortaya çıktı. Evet, köstebek pastam servise, sunuma hazır. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay, çok eğlenceli. Evet, böyle 20 tane köstebek pasta elde ettim bir tepsi kekten. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Yeni farklı videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.